Dikkat! İyi akşamlar arkadaşlar.
Sağ ol!
Sen bir çocuk gibi şikayet ediyorsun ya. Olur mu öyle şey?
Niye bunu dövüyor adam?
E biz bakacaktık çaresine.
Oo, kolay gelsin beyler. Nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin? Cumartesi akşamı yangın eğitimi alıyoruz ya.
Senin anlayacağın cumartesi gecesi ateşi.
Ha?
Gel canım gel. Saturday Night Live canım. Çok inceydi, anlamadın sen. Bir dahaki. Hadi bakalım.
Ya. Aman. Şş, Seyfi. Ha. Fato senin emanetlerini getirdi ha.
Aa sahi mi? Nizamiye'de mi?
Yok yok, ben koğuşa getirdim hepsini.
Ne emanetiymiş bakalım bu?
Evet lan, ne emaneti?
Ya, Arkadaşlar şu yarışmanın şerefine ben hepinize tatlı aldım.
Ne oluyor lan?
Hadi bakalım koğuşa, hadi.
Yürü yürü yürü.
Hadi şişik şişik tatlı. Hadi hadi. Hadi. Tatlı var ama tatlı tatlı. Allah bak bak.
Ya ulan ne aç heriflermişsiniz yuh be!
Ya ne açtı? Maksat heyecan olsun be sakatcan.
Ne? Sakatcan mı?
O, o yok be yok. Ben salakcan dedim oğlum. Jumbo'ya dedim.
Jumbo'cum.
Hadi bakalım at sen de bir tane ağzına artık canım. Hadi.
Bana pislik olsun diye yapıyorsunuz değil mi bunu?
Allah.
Rejimdeyim oğlum, nasıl yiyeyim ya?
Oğlum bir taneden bir şey olmaz.
Şşt, bir tane diye başlar, hepsini yer bu şişko. Akıllı olun oğlum.
Hayır, hayır Jumbo. Bak o kadar diyet yaptın, azmettin, yazık olacak evladım.
Yapabilirim, başarabilirim. Ama çok tatlı gözüküyorlar ya.
Uy, uy. Hmm, hem de nasıl tatlılar. Oh.
Yok yemeyeceğim. Dayanabilirim. Hem başarabilirim ben bunu.
Mehmet, gelsene iki dakika. Al abiciğim, bu sana.
O ne abi?
Dolma kalem. <laughs> Oğlum işte ufak bir hediye. Bundan sonra imza attırman gerekirse bunu da attırırsın. Sağ ol be abi.
Oh be! Vallahi az biraz doyduk gibi ha? <laughs>
Vallahi gene az yemişsin ha. Ben senin bir kutuyu falan bitireceğini düşünüyordum.
Ya yok be Ferit. Yani sıkıntıdan yiyorum be oğlum.
Hayrola, yine ne oldu?
Ya işte neler olmadı ki. İşte mesele de bu babacanlar aslında. Ya bana tuhaf geldi ama hani acayiplik bende mi, size de bir danışayım istiyorum. Ya benim Liz var ya.
Ee?
Şimdi onun eski erkek arkadaşı geliyormuş. Amerika'dan.
Hmm. Eski erkek arkadaşı yani sevgilisi. Şşş.
Şşş! Ne oluyor be? Kara topaç. Te- Terbiyesiz seni. Ne öyle sevgili mevgili? Hayretmiş.
Allah! Kötü olmuş be abi.
Şşş! Nasıl?
Ee ne yapacaksın? Hiç hoş değil vallahi.
Şşş! Hadi oradan be. Gelmeyin üzerime. Zaten iyice gerildim ben. Yangın tatbikatı bir taraftan. O eski sevgili Nick Efendi bir taraftan.
Alev, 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 alev. Yandığımı görüyorsun. Bir teselli istemedim, istemem de görüyorsun.
Şş, şş, şş. Ne yapıyorsun be? Hadi oradan. Dış mihrak. Bodrum muzu. Karıştırma ortalığı şimdi.
Alev, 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 alev.
Ya bak bari siz yapmayın.
Yandığımı görüyorsun.
Ya babacanlar Allah'ınıza. Ya bak dur. Ya oğlum sus sus. Sus. Sus.
Sen merak etme anne. Hava soğuk falan değil o kadar.
Ya oğlum sus sus.
Tamam, eğitime çıkarken yanıma yedek fanili alırım. Tamam annem, ben de seni çok seviyorum. Hoşça kal. Gel.
Komutanım, müsaitseniz.
Bizimkiler azdı yine. Söyle beni oraya getirmesinler.
Emredersiniz komutanım. Şey, komutanım, bu sizin için.
Bu ne Seyfi? Hediyelerden hoşlanmadığımı biliyorsun.
Hediye değil komutanım. E, ufak bir anı.
İyi, ben de bunu alay adına kabul ediyorum. Eğer alay komutanımız izin verirse ben de bu resmi duvara asarım.
Emredersiniz komutanım.
Seyfi. Teşekkür ederim.
Boşuna gidiyoruz ha hastaneye. Boşu boşuna. Benim bu bacak iflah olmaz artık. Bugün annemi aradım, hakkını helal et dedim.
Of be Ferit, of be Ferit. Yani sana hiçbir şey olmaz ama ben burada kanser olacağım ha. Ya bir sus kardeşim, bir sakin ya. Nerede bu Melek hemşire ya? Melek hemşire!
Düşenin dostu olmazmış zaten. Bir tekme de sen vur.
Atasözlerimiz bitti mi Ferit?
Ben gidiyorum abi. Sevk falan da istemiyorum, gitmeyeceğim hastaneye.
Aptallaşma Ferit. Oğlum git bir kurula muayene ol, bir sonuç çıksın. Kötüyse söz, bak söz. Beraber karartacağız enseyi.
Ha, merhaba. Sevk kağıdın hazır.
Ben de onu almaya gelmiştim zaten.
Gergin misin?
Ee işte biraz.
Biraz mı? Biraz mı?
Siz bana sakinleştirici falan verin Melek hemşire, dayanamıyorum. Az önce, az önce arkadaş hastaneye gitmekten vazgeçti.
Aptallaşma Ferit.
Ben de aynı şeyi söyledim. Aptallaşma Ferit.
Bence her şey düzelecek. Hem bir hemşire olarak söylüyorum hem de içime doğuyor. İyileşeceksin.
Ben arkadaşı olarak söyledim ama anlamıyoruz ki. Darbelerin etkisi herhalde.
Bakalım. Bugün öğreneceğiz işte.
Bir ay önce bakımlarını yaptırın dedim. Kış geliyor hala bir şey yaptırmamışsınız.
Komutanım izinleri istedik henüz gelmedi. Yani çok gecikti. Haber bekliyoruz.
Ahmet Başçavuş, emirlerin arkasında dur. İşini ciddi takip et.
Emredersiniz komutanım.
Ben de ayrıca bildirdim komutanım ama...
Hele sen, hele sen hiç konuşma. Geçen ay tamir ettiğimiz okulun tekmilini hala almadım. Ya.
Şey, yarın verecektim komutanım.
Hem geçen haftanın raporunu da bulamıyorum burada.
Hemen bakalım komutanım.
Bakın bakın.
Bakalım komutanım.
Bir raporu bulamadınız.
Arıyoruz komutanım.
Arıyoruz komutanım.
Arayacaksınız. Ah! Ben bakın siz geliyorum.
Sinyor.
Ne?
Saat kaç?
Ya abicim en son sorduğundan beri sadece üç dakika geçti ya.
Tamam mı? Bırakacağım abi ben bu meneti. Öleceğim zaten stresten ya.
Ben denedim abi. Olmuyor. Bir iki gün sonra geri başladım be ya. Dayanamıyor insan.
Bak Jumbo bıraktı ama aklı cidip celi. Boş verin uşaklar, biz yiyelim.
Doğru.
Ne yersen ye kalori yapar midende. Bu kaloriler göbek yapar spor yapmazsan bedende.
Ee, ya babacanlar bakın ben çok daraldım vallahi. Ulan ya alarm çalacak diye ödüm çıkıyor ya. Ha çaldı ha çalacak vallahi ya. Ulan ne zor işmiş bu mesuliyet çavuş ya. Şşt, oy! Ateşle oynama sen burada bakayım ya. Zaten yangın yanar diye ödüm kopuyor. Ulan bu itfaiyeci canlar ne yapıyor be?
Başka türlü zaman nasıl geçecek babacan? Çekirdek yiyeceğiz, şafak sayacağız. Sinyor, saat kaç?
Ha, eşeğin kulağı ama ha. Hay Allah'ım ya bırak yemeyeceğim.
Ne yapayım abi, zaman geçmek bilmiyor.
Vallahi bana da bu askerlik hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor.
Ee, ula geleli üç yıl oldu sanki.
Ee, kaç üç kaç. O da geçiyor be.
Biz burada tıkılıp kaldık abicim. Zaman gelip geçiyor.
Ula bunun nesi var? Ne oldu uşaklar, bozuldu mu?
Boş ver Las Çavuş. Biz bunun sessiz modelini çok sevdik vallahi. <laughs> Ah! Bak! Anas! Alarm! Alarm! Yangın var! Alarm! Aa, yok bir şey. Çok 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 çok.
Alarm! Boşaltın duvarı.